Aa bakın polisler.
Atakum Belediyesi Ata Çocuk Kreş ve Gündüz Bakım Evi öğrencileri 24 Temmuz'da kutlanan Basın Bayramı dolayısıyla Samsun'un uydudan yayın yapan tek televizyonu Kanal S, Samsun Gazetesi ve Samsun Canlı Haberi içinde barındıran Samsun Medya Grubu Çalışma Kompleksini ziyaret ettiler. Samsun Medya Grubu Yayın Kurulu Başkanı Necdet Uzun bir süre miniklerle sohbet etti. Ardından öğrenciler merak ettikleri soruları sorarak Kanal S'nin stüdyolarını ve haber merkezini gezdi. Öğrenciler televizyon programının arka planlarını ve gazetenin yapılış aşamalarını öğrendiler. Eğlenceli ve renkli görüntülerin ortaya çıktığı ziyarette minikler Kanal S mikrofonlarıyla fotoğraf çektirmeyi ihmal etmedi.
Tabii tabletten de görüyoruz. Bütün teknolojiyi kullanıyoruz.
Gel tatlım benim yanıma. Gel.
Evet, öncelikle sizi tanıyayım.
Merhabalar, Selin Yaralı ben. Atakum Belediyesi Kreşlerinin kurucu müdürüyüm. 25 yıllık meslek hayatım var. Öğretmenlik yaptım çeşitli kurumlarda. Daha sonra belediyemizde hizmet vermek adına belediyemizin personeli olarak şu anda çalışıyorum.
Samsun Medya Grubu'nu ziyaret ettiniz bugün çocuklarla. Peki neden buradasınız? Nereden aklınıza geldi?
Basın günü çocuklarımız da sizleri tanısın istedik. Televizyonlarda, gazetelerde gördüklerinin nereden kaynaklandığını, nasıl olduğunu, bu haberlerin nasıl çıktığını, o televizyonda akşamları izlerken sizin arka planda neler yaptığınızı görsünler istedik. Böyle bir Samsun'da böyle bir alanın olmuş olması bizim için çok önemli tabii ki. Çocuklar hep sizi tanısın, sizinle tanışsınlar. Bir haber nasıl yapılıyor, akşam televizyonu açtıklarında izlediklerinin arka planında neler var, onları bir görsünler istedik. Onun için buraya çocuklarımızı getirdik. Çok teşekkür ederiz. Bizi kabul ettiğiniz nazik davranışlarınız için çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Her zaman bekleriz.
Biz de her zaman bekleriz efendim.
<laughs>